Yani e, Sırrı Süreyya da haksız bir şekilde aynı koroya katıldı. Ben otuz bir yıl gurbette kaldım ve benim hakkımdaki dava düşmüştü.
Hı. Hı.
Benimle birlikte çıkan siyasi mültecilerin hemen hemen hepsi döndü. Yani benim dönmemden daha doğal bir şey yok. Benim dönüşümü bir devlet projesi gibi göstermek büyük bir haksızlık.
Hı.
Tamam, ben dönürken, dönerken hem kitleler beni iyi karşıladılar. Yani arkadaşlarım, dostlarım, hem de e, hükümetten bazı kişilerle görüştüm geldikten sonra. Egemen Bağış görüşmek istedi, Bakan Egemen Bağış.
Hı.
Ve görüştüm. Sayın Ertuğrul Günay ziyaretime geldi otele, görüştüm. Bu doğal, insani ve uygarca bir tavır.
Yani bu görüşmelerde, bu görüşmelerde şu denilir mi efendim?
Biz öteden beri,
Yani bizim e, bu P K K işte otuz bin cana mal oldu. Yani Kürt siyaset e, hayatında yeni bir e, odak oluşmasında bize yardımcı olur musunuz? Yani böyle bir yönlendirme, böyle bir beklentisi e, olabilir mi e, siyasal iktidarın?
şimdi onların beklentisi nedir ne değildir ayrı bir konu. Yani AK Parti e, bir siyasi parti, elbet kendi çıkarlarını düşünür.
Hı. Hı.
Ama ben de elli yıldan beri siyasetin içinde olan bir insanım.
Evet.
Geçmişten beri izlediğim bir politik çizgi var.
Hı hı.
Ve kamuoyu benim kararlı bir insan olduğumu bilir.
Hı hı.
Benim kullanmaya müsait olmayan bir insan olduğumu bilir. Bir insan sözleri ve eylemleri nedeniyle suçlanabilir.
Hı hı.
Benim geçmişten beri söylemim çok açık. Ben e, Kürt halkının haklarına ihanet anlamına gelebilecek, zarar verebilecek bir tek açıklamam yoktur. Bunu gösteremezler.
Hı hı.
Ben otuz yıl önce ne söylüyorsam, yurt dışında ne söylüyorsam, geldikten sonra da aynı şeyleri söylüyorum. Yani benim eylemim de açıktır.
Evet.
Öyle olunca neye dayanarak beni suçluyorlar? Yani AK Parti'nin adamı olduğumu. Bu, bu son derece haksız bir suçlama ve ön yargılı bir tutum.
Hı hı.
Yani mesele şudur. Bu kesim benim daha önce beni yurt dışında olmakla suçluyordu. Efendim niye yurt dışında? Geldiğim zaman da bu kez niye geldi diye suçluyorlar.
Hı hı.
Çünkü bu kesim kendisinin dışında Kürtler arasında hiçbir ses
Doğru. Peki bunu siyasi kanallarda ifade etmek için mesela bir politik e, duruşunuz da olacak mı? Hani bir siyasi parti çatısı altında e, daha e, organize bir örgütsel e, manada siz çünkü ta altmışlardan beri değil mi İşçi Partisi içinde de oldunuz, kendi siyasal partinizi kurdunuz.
Evet.
E, Türkiye'de yani Hak-Par size yakın duruyor da böyle bir aktif siyaset düşünüyor musunuz Sayın Kemal Burkay?
Ben tabii şu anda yaptıklarımla aslında siyaset yapıyorum. Ama eğer örgütlü siyaset diyorsanız şu anda herhangi bir partinin üyesi değilim.
Tabii. Evet. Hı hı.
Ama Hak-Par'ı, Hak, Hak-Par'ı affedersiniz.
Evet.
Hak-Par'ı kendime yakın buluyorum.
Evet. Hı hı.
Ve eğer örgütlü siyaset yapacaksam gider Hak-Par'a üye olurum. Bunu düşünüyorum.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerde bu konuda belli bir adım atabilirim.
Evet.
E, Kürt siyaseti de çok renkli olsun.
Hı hı.
Yani B D P'de olsun, Hak-Par'da olsun, başkaları da olsun. Ama gerekli olan burada uygarca yan yana siyaset yapabilmektir.
Anladım.
Peki sizin umudunuz var mı? Silahların susacağı, Türkiye'nin daha birbirini anlayacağı, barış içinde, eşitlik temelinde e, yeni bir yol haritasına sahip olma e, iradesi var mı? Yani Türkiye'de siyasal iktidarın buradaki duruşu, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne bakışınızda e, temel değerlerine, yani e, bunun önünü açacak bir e, duruş e, sahibi olduğunu düşünüyor musunuz?
Ben her şeye rağmen iyimserim, umutluyum.
Hı.
Yani olumlu bir değişim var. Şimdi Kürt sorunu mesela yaygın şekilde tartışılabiliyor. Bu son derece önemli.
Hı.
Bazı olumlu adımlar atıldı. T R T Ş açıldı. B D P gibi, Hak-Par gibi partiler var.
Hı.
Hak-Par'ın programında federatif çözüm var. Demek ki Türkiye'de artık siyaset yapabilmemiz için, Kürt sorununu dile getirmemiz için, mücadelemizi siyasal barış yöntemlerle dile getirmemiz için olanaklar geçmişe göre çok büyük.
Hı.
Bundan yararlanmak gerekiyor. AK Parti'ye gelince AK Parti'nin attığı olumlu adımlar da var. Mesela açılım sürecini başlatması, T R T Ş'yi açması, Başbakanın destek konusunda özür dilemesi ve buna benzer daha birçok olumlu yaptığı iş var.
Hı.
Bunları elbette hakkını vermek lazım. Ama hayale de kapılmamak lazım. Ben şahsen AK Parti konusunda hayale kapılmış değilim.
Hı.
AK Parti'nin Kürt sorununu çözmek için e, hazır olduğu kanısında bile değilim.
Hı.
E, belli olumlu adımlar atıyor. Bunları desteklemek lazım. Ama o da hala tutuk. Onun dışında da muhalefet e, biliyorsunuz bu konuda hazır değil.
Hı.
Kamuoyu hazır değil. Dolayısıyla da yapacağımız.
Peki Sayın Kemal Burkay, bir son soru, belki sevimsiz e, bir soru ama yani şimdi tehditler tabii bir e, örgüt, silahlı bir örgütün e, çok ağır eleştirdiği bir insansınız. Tehditler var içinde. Böyle bir koruma me- mevzuunda yani kamu görevlilerinden koruma talebini gerektirecek bir durum mu bu? Yani böyle bir korunma ihtiyacı içinde e, olduğunuzu düşünüyor musunuz? Yoksa e, bunlarla ilgili çok ciddiye almadığınız bir resim gibi mi görünüyor?
Şimdi geldiğimde bana koruma verilmişti. Ben istemediğim halde. Sonra ben başvurdum. Dilekçeyle başvurdum hatta ve korumalar geri çekildi. Ben koruma istemiyorum.
Hı.
Ama e, bu tür tehditlerle geçmişte de karşılaştım. Yani bu ilk değil. E, birçok kez P K K'dan gelen bu tür tehditlerle karşılaştım.
Hı.
E, ben korkmuyorum.
Hı.
Yani bu yaşa geldim. Gerçekleri söyleyeceğim. Risklerini de göze alıyorum.
Hı.
Eğer e, görüşlerimi söylediğim için bu örgüt benim hayatıma kastedecekse bunu da göze alıyorum. Kahraman olmak falan gibi bir niyetim yok.
Hı.
E, ama e, korkmuyorum da, onu açıkça söyleyeyim.
Anladım, <laughs> anladım.
E, eğer gerçekleri halka söylemeyeceksek o zaman konuşmanın hiçbir anlamı yok.